Ela oyuna Thomas Exe girdi şu anda, seni arıyor.
Arkadaşlar bakın, görüyor musunuz? Thomas Exe burada. İşte. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar My Talking Tom oyunu oynayacağız ve My Talking Tom oyununu oynadığımızda başımıza neler geldiğini siz de biliyorsunuz. Bu oyunda acaba bu sefer başımıza neler geliyor arkadaşlar? Evet arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı da kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada yoruma Tom, Angela, Tom ve arkadaşları yazan herkese tabii ki de kalp atıyorum. Sizden çok güzel bir performans bekliyorum. Sizlerden çok güzel bir performans bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup video like atmayı ve videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmuyoruz. Bu arada attığım videolardan haberdar olmak istiyorsanız abone olun, yanında zil butonuna basmayı da kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. O zaman daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Haydi video geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi My Talking Tom Friends oyununa girmiş bulunmaktayız. Ve evimize hırsız girmiş bulunmakta. Evet arkadaşlar, evimize hırsız girmiş bulunmakta. Şimdi ne yapıyorlar bunlar be? Kocaman bir havuç çıkmış. Yuh! Arkadaşlar görüyor musunuz? Oha! Ne oldu be? Aa, havuç sandığımız Angela'ymış arkadaşlar ve o Angela'ymış gerçekten. Evet, ödül ve getirmiş bize hırsız. Hepsi acıkmış bu arada. Gel yemek ye. Bir tane sushi ye, bir tane pizza ye, bir tane sushi ye, bir tane daha sushi ye, bir tane hamburger ye, hamburger, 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 sushi, çüş yediniz yeter artık. Çüş, çüş. Doydu artık, daha doydunuz artık yani. Al sen bunları yap. Bir tane elma koy, bir tane muz koy. Evet, elma ve muz karışımı arkadaşlar. Şimdi elma ve muz karışımı. Şimdi de iç. Al hayvan, sen yaptın sen iç. Al Bekka, ye bir tane al. Ya sen yedin zaten, al. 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 Sen de yemiyorsun. Tamam, yeter artık zaten. Sen piyano çalmak istiyorsun. Angela'yı piyano çalmaya bırakırım arkadaşlar. Siz de gidin artık. Sen aç değilsin artık yani. Sen de yıkan bir. Yıkanmak istiyormuş arkadaşlar. Bayağı pismiş çünkü. Bu da acıkmış. Gel sen de bir tane muz yedirelim. Bir tane sushi. Bir tane daha sushi. Doydun mu? Bir tane sushi ile doydu arkadaşlar. Doymamış. 12 tane şeyimiz var. Gel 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 gel. Çüş. Kaç tane yedin lan? Çüş geğirdi. Arkadaşlar duydunuz mu? Geğirdi. Sen giyinmek istiyormuş arkadaşlar. Bakın giyinmeyi. Hadi gelin bunu giydirelim. Akşam yemeği kıyafeti. Evet. Akşam yemeği kesinlikle bunu yapmalısın. Bunu değil tabii ki de. Bu şapkayı takmalısın. Sonrasında ne giyebilirsin? <laughs> Pijama partisine gidiyor arkadaşlar. Gelin <laughs> bunu pijama partisine gönderelim. Ne akşam yemeği ya, git pijama partisine git. Tom bununla oynamak istiyormuş. Hadi gelin bu sefer Angela'yla bu oyunumuzu oynayalım. Bizim klasik oyunumuzu oynayacağız arkadaşlar. Klasik oyunumuzu oynayacağız tabii ki de. Zar atıyoruz bu arada. Maviler bizi kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Evet şimdi bir geldik. Ne kadar kötü başladık. Neyse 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 neyse. Moralimizi bozmuyoruz tabii ki de. Şimdi 3 geldik. Tamam iyidir iyidir iyidir. Evet biz tabii ki de yeneceğiz. Bak görürsünüz biz yeneceğiz tabii ki de. Kaç geldik? 6 geldik. İşte bu. İşte bu. İşte bu dedim ben size. O da 6 attı arkadaşlar ama biz onu yeneceğiz tabii ki de. Bakın göreceksiniz ben onu yeneceğim tabii ki de arkadaşlar. Ben demiştim işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Evet şimdi bir şey demek istemiyorum. <laughs> Arkadaşlar işte bu, işte bu da diye sevindim ve <gasps> o bir daha düştü, işte bu. <laughs> İşte bu. Bu sefer işte bu işte. 5 attı o. Şimdi biz 1 attık. Adam 2 defa düştü. Biz hep 1 atıyoruz ya. Oha, ilk defa 1 atmamız işe yaradı arkadaşlar. İlk defa 1 atmamız işe yaradı. Şimdi 2 attık. Evet şimdi bayağı ilerideyiz arkadaşlar. Bakın adamın bayağı ilerisine gittik yani. O bize gelmeyi... O daha çok var, daha çok var. Onun bize ulaşması için daha çok var arkadaşlar. Gerçekten daha çok var. Maviler biziz bu arada. Biz gene 2 attık. Allah kahretsin var ya gerçekten. Adam dörtlü beşli atıyor. Biz 1-2 atmaktan başka bir şey atmıyoruz. Şimdi 6 attık. Aa, işte bu. İşte bu iş. Umarım 2 atmayız arkadaşlar. Umarım 2 atmayız. 6 attık. Evet çok yaklaştık. Şimdi umarım 2 atarız. Hadi 2, 2, 2, 5, 5. Ya şimdi mi 5 geliyorsun Allah aşkına ya. Şimdi mi geliyorsun 5 ya? 1 geldi. Şu an bir daha 1 atmamız gerekiyor arkadaşlar. O adam 5 attı. 1 atmamız gerekiyor. 1 atmamız gerekiyor. 3 değil. 1. 1 atmamız gerekiyor. Adam bize ulaştı. Oo, aşağı düştü. İşte bu. İşte bu. 6 ne ya? 1 gelirken niye 6 gelmiyordu da şimdi 1 istiyoruz da 6 geliyor. Gözümü yumdum. Gene 3 geldi. Şaka gibi. Bu oyun bitmeyecek sanırım. Ve adam gelip beni o kadar uzaktan yenerse ben o kadar sinirlenirim ki. Çok üzücü bir durum arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü bir durum. <gasps> Oha lan! Oyuna bir şey oluyor. Lan! Lan! Oyun gitti arkadaşlar, görüyor musunuz ekranı? Ekran hiçbir şekilde gözükmüyor, görüyor musunuz? Ekranda hiçbir şey yok şu anda. Telefonum mu bozuldu? Hey hey hah! Düzeldi arkadaşlar. Demek ki yenemememizin sebebi buymuş. Oyuna gene bir şeyler oluyor. Ben demiştim bu My Talking Tom Friends oyununda bir şeyler var diye. Gene girdik, gene bir şeyler olmaya başladı arkadaşlar. Neyse biz bunun yendik bu arada. Yendik gerçekten. Biz bunun sonucunu nereden öğreniriz biliyor musunuz? My Talking Tom'a soru sorarız arkadaşlar bu oyuna ne oluyor diye. Allah Allah ya. Bu oyuna ne oluyor acaba?
Durun bakalım. Bu oyuna ne oluyor ya? <gasps> Arkadaşlar görüyor musunuz? Thomas Exe. Lan Thomas Exe değil mi bu? Lan bu oyunda Thomas Exe'nin ne işi var? Arkadaşlar görüyor musunuz Thomas Exe'yi? Lan bu Thomas Exe işte. <gasps> Gitti. Arkadaşlar Thomas Exe'yi gördünüz mü? Gerçekten Thomas Exe'nin bu oyunda ne işi var? My Talking Tom Friends'de Thomas Exe var arkadaşlar. Yuh! Gerçekten yuh. Oha! Tom nerede? Gel sen şu evleri temizle artık. Bu hastalanmış arkadaşlar bayağı. Arkadaşlar bakın bayağı hastalanmışlar bunlar. Ben şu anda bunları iyileştiriyorum ve bu iyileşti sanırım. Sıra Angela'da. O hepsi hastalanmış. Hank de hastalanmış. Yok. Bir tane iğne. Yok, kafasına vurarak. Evet arkadaşlar bunlar kafasına vurarak iyileşiyor bu arada. Evet arkadaşlar bu da iyileştiğine göre Angela'da sıra. Angela'yı kurutuyoruz. Bayağı üşümüş sanırım. Çünkü sümüğü akmış. Pislik. Pislik Angela, git sil şunu. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Biraz önce oyuna Thomas Exe vardı. Oyunda gerçekten Thomas Exe vardı. O kadar çok şaşırdım ki. Gerçekten çok değişikti. Gel Tom, Tom buraya gel ya. Tom senle bir futbol oynayalım ya lütfen. Arkadaşlar şimdi biz Tom'la bir futbol oynayalım. Bakın ben... Ya ne oluyor? Ne oluyor ya? Tom ne oluyor? Ah. Arkadaşlar gol atamıyoruz Tom'a. Hep bir gol attık. 2'yi de attık. 3'ü de attık. 4'ü de attık. 5'i de attık. İşte böyle Tom. 6'yı da attık. 7'yi de attık. 8'i de attık. 9'u da attık. Onu Arkadaşlar oyun bir daha gitti. Oyuna bir şeyler oluyor tekrardan. Lan Tom. Arkadaşlar oyun yok. Gene ekran gitti. Ay şaka gibi gene ekran gitti. Gerçekten gene ekran gitti. Ah, şimdi geldi arkadaşlar. Şunu buradan bir çıkalım. Bir çıkalım biz, gene ekran gitti arkadaşlar. Sanırım Thomas Exe hala oyunda dolanıyor gerçekten. Gelin kutu açmaya gidelim. Hemen bu kutu açmaya gidelim. Biz bir kaçalım buradan biraz. Futbol okuluna gidelim. Biz bir kaçalım buradan biraz. Arkadaşlar Thomas Exe sanırım hala burada. Sadece kırmızıları açacağım ve kırmızılar çünkü tehlikeli şeyler. 4 tane muz geldi. 2 tane tohum geldi arkadaşlar. Değiştir değiştir. 40 tane altın geldi. Ve Tom Friends oyuncağı geldi. Ve 2 tane de aşı geldi arkadaşlar. Bunları yaptık. Bir de nereye gidelim biliyor musunuz? Yemek şeyine gidelim. Yemek okuluna gidelim. Şimdi burada da sadece mavileri açacağım. 3 tane patates. Hiçbir işimize yaramayacak bir şey.
Bakın bugün hediyelerden de kötü şeyler çıkıyor arkadaşlar. Tom Friends oyuncağı işte. Bakayım 2 tane aşı tekrardan. Gene Tom Friends oyuncağı ve 80 tane altın çıktı arkadaşlar. Şimdi gelin burada hediye alan var mı onlara bakalım. Bu da değil, bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Hiçbir hediye alamamış arkadaşlar gördüğünüz üzere tabii ki. Bunun uykusu gelmiş artık. Şimdi Tom'la artık konuşma vakti geldi değil mi? Artık Tom'la konuşalım hadi. Bu da hastalanmış. İlk öncelikle bunu bir iyileştirelim biz. Bunun da gene sümüğü akmış, yani kurutulmak istiyor arkadaşlar. Yani bunu da kuruttuğumuza göre. Evet hadi. Evet bunu da kuruttuğumuza göre arkadaşlar. Tamam bu da iyileşti. Bunun da uykusu gelmiş. Angela'nın da uykusu gelmiş. Şimdi hepsinin uykusu gelecek arkadaşlar cidden. Nerede bizim Tom'umuz? Sen gel. Sen gel şunları temizle bakalım. Bu da hastalanmış arkadaşlar. Bunlara ne olmuş? Üşütmüşler bunlar. Harca ne yapayım ya? Sizin için ya. Arkadaşlar görüyor musunuz? Bunlar üşütmüş gerçekten. Hadi ya. Oo, Becca da üşütmüş arkadaşlar. Tek Tom hastalanmamış. Tom nerede? Evet, Tom hala bunu oynuyor arkadaşlar. Gelin Tom'la konuşalım artık. Heh, Tom'la mikrofonu buradaymış zaten. Hey Tom, beni duyuyor musun?
Evet Ela, duyuyorum seni. Neden bu oyuna girdin gene sen? Ne oldu?
Arkadaşlar evet duyuyorum seni, neden bu oyuna girdin gene, ne oldu diyor. Şimdi biz soralım bakalım Thomas Exe'yi gördüğümüzü ve o oyunda hala var mı olduğunu. My Talking Tom, oyunda kimler var?
Ela, oyuna Thomas Exe girdi şu anda, seni arıyor.
Arkadaşlar oyuna Thomas Exe girdi ve hala bahçede seni arıyor diyor. <gasps> Tom oyuna gerçekten Thomas Exe mi girdi?
Thomas Exe girdi ve biraz önce gördün, seni korkutmak için her şeyi yapıyor.
Ne?
Bence hemen videonu kapat, video çektiğini.
Arkadaşlar videonu kapat falan diyor. My Talking Tom, benim video çektiğimi nereden biliyorsun?
Ya ben görebiliyorum ve Thomas Exe de senin evini bildiği için senin evine gelip görmüş video çektiğini.
Ne? Arkadaşlar senin evine gelip senin video çektiğini görmüş diyor. Olamaz böyle bir şey gerçekten, doğru mu? My Talking Tom, hala oyunda Thomas Exe var mı?
Evet Ela, oyunda hala Thomas Exe var.
Arkadaşlar Tom hala oyunda Thomas Exe olduğunu söylüyor. My Talking Tom, Thomas Exe nerede?
Ela bahçeye çık, tam orada şu anda seni beklediğini söyledi.
Arkadaşlar bahçede beni bekliyormuş. Tamam Tom, teşekkür ederim. Evet arkadaşlar Tom'a da teşekkür ettik. Ve benim video çektiğimi nereden biliyor olabilirler arkadaşlar. Ben bayağı korkuyorum şu anda. Hadi bahçeye gidelim. Gelin bahçeye gidelim. Bahçe nerede? Bahçe nerede? <gasps> Arkadaşlar Thomas Exe. Arkadaşlar ekranı görüyor musunuz Thomas Exe'yi? İşte Thomas Exe burada. Oha gerçekten mi? Thomas Exe hala burada arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Thomas Exe burada. Oha! Lan senin burada ne işin var? Ah gitti. Arkadaşlar Thomas Exe'yi gördünüz mü?
Evet arkadaşlar, ben bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü Thomas Exe'yi gördünüz. Thomas Exe oyuna girdi. Ben demiştim My Talking Tom ve arkadaşlarına oynadığımızda hep başımıza bir şeyler geliyor ve bu sefer de Thomas Exe girdi ve benim evimin konumunu bildiğini, video çektiğime kadar her şeyimi bildi arkadaşlar. Çok kötü olaylar oldu. Her şeyi bildi arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lan! Işığa ne oluyor? Arkadaşlar ışığa bir şey oluyor. Oha! Lan ne oluyor? <gasps> Arkadaşlar Thomas Exe evime biliyor sanmıştım. Sesi duydum. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Ben bu videoyu burada hemen kapatıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ah.